Hafta sonu keyfiniz, eğlenceniz cumartesi sürprizinde bu hafta yine dopdolu bir programla karşınızdayız. Yine çok özel, yine bomba gibi magazin haber ve görüntüleriyle hiçbir yerde izleyemeyeceğiniz konularla üç saat boyunca karşınızda olacağız. Programımızdan önümüzdeki günlerde vizyona girecek olan Figüran filminin kamera arkası görüntüleriyle başlıyoruz.
Figüran setinde en çok göbek atılan filmdir herhalde. Başrollerinde Serenay Aktaş ve Ceyhun Fersoy'un oynadığı filmin kamera arkası oldukça eğlenceli. Sette dans etmeyen oyuncu yok gibi. İşte filmin sevimli dörtlüsünün ilginç dansı. Sette göbeksiz geçen bir an yok. Oyuncular kimi zaman köçek bile olmuş.
Of of! Mandalina yapmış Söğüt dalına, aman aman.
yirmi sekiz Kasım'da vizyona girecek filmin müziğini Dilberay seslendirmiş. Bu eğlenceli şarkı eşliğinde çekilen klipte oldukça eğlenceli.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Erkeklerimiz de iyiydi, türkücümüz de iyiydi. Tridine tridine bandım, bedavamı sandın, para bir gün aldım. Tridine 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 bandım.
Çek çek çek.